Kolajen molekül olarak çok büyük bir molekül ve çok hassas bir molekül. Göz çevresi gibi ince derinin ve ince kırışıklıkların çok ön planda olduğu yerlerde tedavi açısından ilk tercihlerimiz arasında.
Kolajen uygulamaları enjeksiyon ve cerrahi işlem gerekmeden yapılabiliyor.
Tüm dünyada insanlar ama enjeksiyonsuz ya da cerrahi olmayan yöntemleri daha çok tercih ediyorlar. Bu anlamda da kolajen gerçekten bizi destekliyor. Çünkü iğne yok işin içerisinde ya da dışarıdan herhangi bir dokuyu kesme, dokuyu çıkarma gibi bir şey olmadan kolajen cilt içerisinde etkisini sağlıyorsunuz. Uygulamalar genellikle ayda bir iki seans şeklinde planlanıyor. Sonrasında çünkü kolajenin üretim süresi var. Bu süre ortalama üç ay. üç ay içerisinde tam olarak etki ortaya çıkıyor ve bu etki uzun süre bir altı ay kadar kalıcılığını devam ediyor. Özellikle kolajeni destekleyen roller uygulaması dediğimiz küçük böyle noktasal şekildeki dokunuşlarla beraber tedavimizi tamamlayabiliyoruz.